Hoppala. O birine atayım ya. Kızıyor. Hüseyin'e gelince kızıyor bu. Atakan kıskanıyor valla. Hep bana diyor oyna. Bak. <laughs> Şerefsiz. Şu anda o da çıksa var ya.
Yedim kakaş oradayım.
Atakan. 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 Ya bırak bırak. Bırak Hüseyin'e vereceğim. Bırak lan. Bırak şerefsiz.
Yok kafasına vurdu.
<laughs> Seviyor, hoşuna gidiyor ama onun da hoşuna gidiyor. Onun da hoşuna gidiyor. Hüseyin gel. Hüseyin sen de gel. Hüseyin gel. Bu şimdi diyor ki o benim diyor. Sen diyor karışamazsın diyor. Bak. Bak. O da burada bak. O da korkudan çıkamıyor bak. <laughs>
Dayı sadece sadece biraz şey kaynağı, başka bir şey yok.